Hitler vasıtasıyla, ki kim onu finanse etmişti? Amerika'da Yale Üniversitesi'ndeki Kuru Kafa ve Kemikler Örgütü'nün finans biriminden Rothschild'ler. C I A'yı kuranlar Nazi subaylarıdır. Amerika'da Gamalı Haç'ın ne işi var? Neokonların niye Ku Klux Klan örgütleri niye Nazi işareti taşıyorlar? O Amerika ora. Hani Nazi Almanya'ydı. Ama C I A'yı ilk kurucularını eğitenler Nazi subayları. Nereye gidiyorum? Küresel çeteyi ifşa ediyorum. Ne Almanı, ne Rus'u, ne Amerikalısı, ne İngiliz'i, ne Fransızı. Hayır, hayır, hayır. Küresel bir çeteye muhatap bugün. Fransızı, İngiliz'i, Almanı, Yunanlısı, Ermenisi, Rus'u. Başlarının belası bu küresel çete, örgüt. Kendi devletlerinin içinde, bürokrasilerinde, askeriyelerinde, medyalarında, finanslarında mevcut örgüt olarak örgütlü ve bunların vatanları, dinleri, vatanları, inançları, devletleri ve millet mensubiyetleri yok. Bunlar Tanrı biziz diyorlar.